Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosu çekiyorum. Ben niye telefonu düz tuttum ya? Neyse. Umarım videoda güzel gözükür çünkü şu anda telefonu düz tutuyorum. Neyse. Çok neyse dedim. Neyse. Evet, şimdi yani Brawl Stars'ta kendi yani map'imizi nasıl yaparız onu göstereceğim şimdi size. Bunun için bize Brawl Maker adlı oyun ve Rebrawl for Brawl Maker uygulaması, ama bu uygulamayın ben bu Brawl Maker'ın linkini aşağıda bırakacağım. Bakın siz buna gireceksiniz. Ben daha önceden yapmıştım. Efsane şeyler yapmıştım. Deneyler yapmıştım. Mükemmel olmuştu. Bakın buradan şu play kısmı var. Görüyor musunuz? Bakın şöyle. AD yazıyor. O da reklam izleyeceksiniz. Ama ondan önce orada play yazısına tıklayacaksınız. Ve arkadaşlar oradan indireceksiniz. Ondan sonra zaten çok güzel bir şekilde oyun işliyor. Evet, şimdi en baştan bir tane yapalım ben. Reset diyorum. Yes. Evet, şimdi boyutu falan her şey çok güzel arkadaşlar. Şimdi ben çok güzel bir şey yapacağım. O yüzden beni izleyin. Bakın buradan nasıl yapacağımız var. Bunlar var gördüğünüz gibi. Şöyle hepsini koyalım. Bir sürü şey var. Tamam, ben bunların hepsini, bakın bu arada buradan ileri ya da geri alabiliyorsunuz. Ya da şuradan silebiliyorsunuz. Bakın şu düğmeden mesela bunu koydunuz. Direkt buradan geri almak istemiyorsanız mesela böyle yaparsanız geri alınca hepsi gidiyor. Ama böyle yapıp mesela şuna basarsanız bunu istediğiniz birkaç tanesi silebiliyorsunuz. Cidden çok güzel bir uygulama. Ne yapıyorsunuz ya? Neyse şöyle yapalım. Evet, böyle de arkadaşlar şu düğmeyle bak bunlar var. Bunu böyle elinizle çekiyorsunuz ya yukarı ya yan tarafa ya da aşağı. İşte böyle bunlar da böyle blokları bırakıyor. Geri alalım şimdi biz bunları. Bu da arkadaşlar böyle sürüklüyorsunuz. Şunu göstereyim şu. Bu da normal serbest. Neyse şimdi ben bir deney yapacağım için arkadaşlar ilk başta şu kutuların bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya almak istiyorum.
Düşmanlar yani şu kırmızılar düşman. Bunlar da sizsiniz. Düşmanları ben şöyle küçük bir yere koymak istiyorum. Kendimizi de yani düşman olmayan bizi de birazcık saçma oldu ama yani bizim takımımızı da buraya koyuyorum. Şimdi buraya böyle bir şey çekelim de düşmanlar kaçamasın. Şöyle bakın. Daha şunu da şöyle çekeyim. Bizim şu şeye de şöyle bir çizgi çekelim. Bakın ben şimdi bunda çok güzel bir deney yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bakın istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ve size göstereceğim şeyi %100 denemelisiniz arkadaşlar. Oo, bu kadar olur ya herhalde. Bakın şimdi. Buradan biz uçacağız arkadaşlar. Tamam, şimdi my map diyor. Map'in ismi Fast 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 50 kuruş topla değil. Da fast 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 olsun. Şimdi play diyor. Ve reklam çıkıyor her zamanki gibi. Tamamdır. Reklamları izliyoruz. Ama şu anda benim maalesef montaj programım olmadığından arkadaşlar böyle yapıyorum. Neyse 1080p yapıyoruz. Bu da avantaj. 1080p. Güzel yani cidden. Şimdi hemen çık kardeşim. Bakın şimdi otomatik olarak oyuna giriyor. Ama normal Brawl Stars'ı değil. Real Brawl'la. Bakın. Bunda dediğim gibi indirebilirsiniz. Normal Brawl Maker'dan. Bakın şimdi. Biz zaten Dynamike seçmişiz. Orada isminiz Brawl Maker oluyor. Yani değiştirseniz bile her türlü Brawl Maker oluyor. Şimdi bakın. Şuraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle gösteriyor. Bakın. Efsane bir şey. <gasps> Yanlış tarafa biz geldik. Neyse şuradan biz hemen atlayalım. Biz ters tarafa düştük. Şimdi tekrar girelim. İlkinde yani oluyor bazen. Bakın şimdi oldu. Bakın şimdi buradan gideceğim. Atlayacağım. Olmadı. Çok fazla yapmışız. Bu olmuyor ya. Ben bunda bayağı iyi şeyler yapmıştım. Şimdi arkadaşlar o zaman ben sizi fazla yormak istemiyorum. Brawl Maker'a girelim.
O yüzden arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, artık böyle olacak ve hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben reklamı girdim ve <laughs> reklamı girdim değil geçtim ve oyuna girdim. Ve hemen oyna diyeceğim. Bu arada şu menü niye kapanmıyor ya? Neyse. Hemen oyna diyeceğim. Bu arada siz de kendiniz yapabilirsiniz. Oyna diyorum. Geri kapan ya. Olmuyor. Bakalım yine yanlış yere mi attı? Hayır. Doğru yere atmış. Bakın şimdi buradan uçacağım. Bak bak bak. Oha. Cidden oha arkadaşlar. Bak bak buradan bunları da öldürebilirim. Buradan nasıl atlayacağız? Şöyle yapsak atlayabilir miyiz? Hayır. Şimdi bunların bizi öldürmesi lazım ama nasıl? Şurayı açarak öldürtebilirim kendimi. Öldürün beni. <gasps> Ay doğru ya. Adamlar şimdi gidecek, şey yapacak. Öldürün oğlum. Neyse. Bakın şimdi bakın. Uçuyorum. Aa, bitirdiler. Aa, yenildik. Bu arada isterseniz arkadaşlarınızı da çağırabilirsiniz. Hop, yine yanlış yere düştük. Çok güzel. Çık tekrar gir. Evet şimdi doğru. Aha, Barley var herhalde onlarda. Bakın uçtum. Kim sıkıyor lan bizim şeyimizi? Evet, Barley var. Şöyle atalım. Barley sen kime sıkıyorsun? Geber. Şöyle atalım. Eyvah. Onlar şimdi beni yakalayacaklarını zannediyor. Ama ben buraya girdim. Ve bunları öldüreceğim. <gasps> Sen kime vuruyorsun? Siz ne yapıyorsunuz? Sen kimin şeyini vuruyorsun lan? Sen kimin kasasını kırıyorsun? Neyse arkadaşlar, benim de göstereceğim video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada yorumlara en sevdiğiniz karakterin ismini yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.